Saçım çok mu kalabalık? Acaba şapkayı mı taksam? Tipim tam bir dayak yemiş gibi değil mi? Uykusuzluktan şişmiş göz altlarıyla birlikte ve şu garip topuzumla birlikte. Bu üst beni birazcık daha iri yapılı gösteriyor ama olsun, sıcacık. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, tarihe bakmıştım aslında ama videoyu çektiğim sırada unuttum. Bugün ayın on sekizi, on sekiz Nisan iki bin yirmi ve hayatımda ilk defa sanırım şöyle bir şey yapıyorum. Saat şu an sabah yedi, yedi buçuk mu? Saat şu an yedi yirmi geçiyor sabah. Annem ve babam yatıyor. Ve şöyle bir şey var. Ben dün yani, e, Cuma günü saat üçte, öğlen üçte kalktım. on beş sıfır sıfır ya da üç buçuk gibi bir saatte kalktım. Çünkü saat altıda yatmıştım. E, bugün de yine aynı şekilde olacaktı. Saat böyle altı, beş buçuk gibi böyle yataktaydım. İşte video falan izliyordum. beş buçuk altı gibi yatsaydım yine üçte uyanacaktım. Sonra yine altıda yatacaktım. Yine üçte uyanacaktım. Yine altı, yine üç derken böyle hiçbir şekilde kurtulamayacağım bir uyku düzenine girecektim. Ve ben dedim ki Şevval, bugün hiçbir şekilde uyumuyorsun. Evet, şu an uyumuyorum. Yani uykum yok yani şu anlık. Bakalım ilerleyen saatlerde uykum gelecek mi? Şimdi ne yapacağız? Günlük paragraf da açalım diyorum. iki üç test paragraf çözelim. Sonrasında neler yapacağımıza bakarız. Evet, paragraf çözmeyi bitirdim. Şimdi matematikten konu çalışacağım. Kendimi şöyle teletabiler gibi hissediyorum. Teletabileri hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi matematikten konu anlatım diyeyim. Biraz acıktım. Ama saatin dokuz on gibi olmasını bekliyorum. Ee, Göksu'nun uyanmasını bekliyorum. Göksu uyanınca onunla birlikte kahvaltı yaparız. Ee, konuşarak yaparız diye düşünüyorum. Ee, şimdi matematikten konu anlatımı dinlemeye geçeceğim. Konu anlatımı dinledikten sonra ya bugün full matematikten konu dinlerim. Soru çözmem. Zaten konu anlatımının içine en az yirmi tane soru çözüyor. O yüzden ayrıyetten e, bir soru bankasından test çözmeye gerek duymuyorum. Konuyu bitirdikten sonra test çözmek istiyorum. Çünkü konuyu bitirmeden test çözmek bence çok verimli olmaz diye düşünüyorum. O zaman şimdi matematik konu anlatımı dinlemeye gideyim.
Saat şu an dokuz, e, yani dokuz buçuk falan. Ben hala matematikten, e, matematikten devam ediyorum. Yani matematik çalışıyorum. Matematikten not falan aldım. Ben de şöyle Rhodia'nın bir tane defteri var. Bunu şimdi gördüm. Ben alalı yaklaşık altı yedi yıl oldu. Arkasında fiyat etiketi var. altı buçuk lira yazıyor. Şöyle çok pratik oluyor. Ama şu an eminim on beş lira vardır fiyatı. Çünkü altı yedi yıl önce aldığım bir defterde. Ve hiç kullanmamışım. İyi ki de kullanmamışım. Şimdi böyle çok pratik oluyor minik notlar alırken. Ee, onun dışında sonra bugün şey yaptım, daha doğrusu bir üç dakika önce falan. Şu boynumun ense kısımları özellikle o kadar çok ağrıyor ki. Ben de boyun egzersizlerine baktım. Biraz onları yaptım. Sanki biraz işe yaradı gibi. Bilmiyorum, psikolojik de olabilir. Ee, şimdi o egzersizleri yaptım. Bu çektiğim kısımları bilgisayara yükleyeceğim, iMovie'ye. Sonrasında da matematik çalışmaya tekrardan devam edeceğim. Saat şu an on bir buçuk ve ben matematikte bitirdim. Ee, videolarımı bitirdim, izleyeceğim kısmı bugünü. Ee, şu termosuma Akıl Fikir Mektebi'nin bana gönderdiği ismi yazılı olduğu bir termos var. Ona kahve değil su koydum. Ee, çünkü normalde üstü açık bir tane benim Starbucks'ın termosu var. Ama üstü açık olduğu için çok çabuk toz falan birikiyor. Biraz sıkıntı oluyor. Üstünü kapatacak şu an bir şey bulamadım. Yani peçete koyuyorum da. Ama şimdilik bu termosu kullanayım dedim. Ee, videolarımı falan bitirdim. Ee, şimdi özetlerime bakacağım. Hani ders sonu son kez bir özetlerime bakacağım. Baktıktan sonra Çok Güzel Hareketler Bunlar iki, o yani yeni çıkanını izleyeceğim. Ben hep altyapıyı izliyorum. Altyapıyı daha çok beğeniyorum. Ee, özellikle Ömer Faruk ve Cenan'ın e, daha çok seviyorum o ikisini. Çok başarılı buluyorum. Gerçi tüm ekip çok başarılı. Ben altyapının özellikle erkek kısmını daha başarılı buluyorum. Ya aslında altyapı üst yapı denilmesi bence çok saçma. Zaten pek bir önemi olmadığı söylenmiş. Bilmiyorum. E, çünkü altyapıda gerçekten çok başarılı bulduğum kişiler var. Zaten başarı aslında bir nevi kişiden kişiye göre değişir ama olsun. Biraz işte Çok Güzel Hareketler Bunları falan izleyeceğim. E, dinleneceğim. E, şimdi böyle erken kalktım gibi düşünüyorum. Aslında hiç yatmadım ama aslında erken kalkmanın en güzel avantajı şu an saat on bir buçuk. Eğer dörtte falan kalksaydım, yemeğimi yedim falan filan, saat şu an yedi sekiz olmuştu ve gün neredeyse ölmüştü. Yani insanların neden erken kalktığını çok daha iyi anlıyorum. Gün upuzun oluyor. Ee, ben daha fazla lafı uzatmayayım. <laughs> Çok konuşmayayım. Ee, şimdi gideyim. Özetlerimin hepsini bir tekrar edeyim. Son bir kez okuyayım. Suyumu içeyim bir güzel. Ee, bol bol su tüketin. Hani hem e, bünyemiz, sağlığımız açısından hem de kilo ver, vermeyi de kolaylaştırıyor aynı zamanda bol bol su içmek. Hem sağlıklı bir şey. Ee, bol bol suyumuzu içelim. Sonrasında ben de gideyim <laughs> videomu izleyeyim. Bu videoyu büyük bir ihtimalle pazar günü yüklemiş olurum. Yani pazar günü yüklemek gibi bir niyetim var. Umarım öyle olur.
Ee, o zaman tamam, daha fazla uzatmıyorum lafı, ben kaçıyorum. Evet, ben geldim. Saat şu an üçü on geçiyor, üçü çeyrek geçiyor diyelim. O kadar çok uykum gelmeye başladı ki. Ee, ders çalıştıktan sonra, matematik çalıştıktan sonra, yani bitirdikten sonra biraz dinlendim. Çünkü başım çok ağrımaya başladı matematik çünkü. Ee, sonrasında Göksu'ya bir canlı yayın açtık Instagram'da. Bize gelen sorulara cevapladık, deneme önerileri falan yaptık. Ee, Cuma günü bana kargo gelmişti. Şimdi size onu göstereyim istiyorum. Farklı Sistem Yayınları'nın T Y T Kimya Soru Bankası. Ee, föy föy şeklinde gidiyormuş. İç sayfalarını size şöyle göstereyim. Yeni nesil sorulardan oluşuyor. Bir de, e, T Y T A Y T Geometri Soru Bankası geldi. Bunu da hemen size şöyle göstereyim. Sistem yayınlarının Türkçe denemesini çözmüştüm. Yani diğer dersleri de var. Yani çoğu dersini kullandığım soru tiplerini biliyorum. Genel olarak sevdiğim bir yayın. Ee, böyle kolaydan orta, e, kolaydan ortaya geçişler için gerçekten önerebileceğim yayın. Yani öyle zorlayıcı bir yayın değil. Orta seviyeli, böyle kolayın bir tık üstü, orta seviyeli bir yayın arıyorsanız farklı sistemi size öneririm, hani gözüm kapalı. Şimdi neler yapacağım size onu söyleyeyim. Bugün ilk başta ne yaptığımı söyleyeyim. beş test paragraf çözdüm. Ee, dört tane video bitirdim, e, matematik konumla ilgili. Şimdi de diyorum ki doping hafızadan, e, biyoloji çalışayım diyorum. Çünkü, e, sayısal ders çalışacak hiçbir şekilde halim yok. Hani başım çok ağrımaya başladı. E, en azından biyolojide doping hafıza böyle konuları hafızada kalacak şekilde anlatıyor ya. Böyle görsel açıdan böyle canlandırıyor. Biraz dinleyeyim böyle hani hikaye, masal gibi. Masal gibisinden biraz dinleyeyim istiyorum hani. Öyle ders çalışmaktan çok böyle biraz fikrim olsun istiyorum. Çünkü dediğim gibi başım çok çatlayacak gibi. Zaten, e, bu videonun amacı hani ders vlogu değil. Bu video şey videosu, hani uyumadan ne yapıyorum, hani uyumamaya çalışıyorum. Ama böyle video çekmemin nedeni de şu. Eğer ben uyusaydım saat altıda büyük ihtimalle dörtte kalkmış olacaktım. Yani bir saat sonra kalkmış olacaktım. Ve sonra yine altıda yatmış olacaktım. Ee, ama ben böyle bir şey olsun istemedim. Çünkü bu düzen gerçekten beni çok kötü etkiliyor. Her saat, bu sa-, her sabah dörtte kalkmak beni olumsuz etkiliyor ders açısından. En azından bir hafta böyle bir deneyeyim dedim. Yani saat dokuzda kalkmayı. O yüzden bugün de uykusuz kalmam gerekmişti. Sanırım birazdan uyuyacağım. Uyumamak için kendimi çok zor tutuyorum. Eğer, e, size haber veremezsem bilin ki dayanamayıp uyumuşumdur. Şimdi dopingi açmakla uğraşıyorum. E, dopingten konumu dinleyeyim. Sonrasında tekrardan konuşuruz.
Evet, biyolojide sinir sistemini bitirdim. Yani burada şimdi size de söyleyeyim. Sinir sistemi kısmına girdiğimizde e, sinir sistemi genel bölüm testi ve genel bölüm testi iki diye ayrılıyor. İki tane genel bölüm testleri var. E, sinir sisteminin yapısını anlatıyor. İmpuls oluşumu, iletimi, çevresel sinir sistemi, sinir sistemi sağlığı ve merkezi sinir sistemi. Ben bu konuları, bu alt başlıkları bitirdim. Testler kaldı ama testleri şu an çözecek gerçekten hiçbir şekilde halim yok. Çok böyle yorgun, bitkinim zaten uykusuzluktan test çözmek istemiyorum. Çünkü yanlışlarım çıkacağını biliyorum ve yanlışlarım çıktıkça çok üzüleceğim. Ee, bugün aslında bir şey diyeyim mi? Çok garip gelecek ama çok verimli geçtiğini hissediyorum. Yani belki de uyku sıkıntım olmasaydı çok daha verimli geçebilirdi. Yani saat dokuzda kalkmak, sekizde kalkmak bence çok verimli. sekizden akşam mesela sekize kadar ders yapsanız, on ikiye kadar da dört saat kendinize vakit ayırsanız bence çok güzel, verimli bir program olabilir. Ben niye bunu hiç yapmıyormuşum ki? Artık yapacağım. Yani inşallah sanırım öyle olacak. Ama sanırım dayanamayacağımı hissediyorum. Babam gelecek. E, ne yemek yapsak falan onu konuşacağız. Onu konuştuktan sonra büyük bir ihtimalle uyuyabilirim. Uyursam da bir saatlik uyku almak istiyorum. Yani en azından bünyem çökmesin diye. Bu aslında sağlıksız bir şey yani yaptım, siz yapın diye demiyorum ama ben hani kendi çapımda uyku düzenimi oturtturacağımı düşündüğüm için ilk defa zaten böyle bir şey deniyorum. Ee, başarılı olup olmayacağını zaten böyle videoya çekiyorum ve birlikte izliyoruz başarılı olup olmadığımı. Ee, o zaman benim şu anlık ders çalışma kısımlarım bu kadardı. Biraz da günlük vlog tarzında ilerleteceğim videoyu. Tabii ileride ders çalışıp çalışmayacağımı bilmiyorum. Çalışırsam o kısımları gösteririm size. Ve üzülerek söylüyorum ki uyumuşum. Aslında uykum şöyle oldu. Bir saat uyudum. Ee, ondan sonra babam çağırdı. Kalktım. Babam benim uyuduğumu bilmiyormuş. Uyandım. Sonra tekrardan yatağa geri girdim ve e, birazcık YouTube'da takıldım. YouTube'da takılırken uykum geldi. Sonra bir baktım saat uyandığımda on buçuktu. Akşam on buçuk olmuştu. Ee, ben tabii bir şaşırdım. Hani dedim ne ara on buçuk oldu falan moduna girdim. Ee, yemek falan yedim. Babam pizza yapmıştı. Ee, pizza yedim. Hatta videonun sonuna koyarım. Çok güzel olmuştu. Ee, karantina külahı aldırıyor <laughs> bana, bu durumu hiç sevmiyorum. Şimdi ne yapacağım onu söyleyeyim size. Birinci çalıştığım dersleri videonun başına söyledim. Ee, şimdi başım ağrıdığı için hani uykudan dolayı e, pek böyle ders çalışasım yok. Ben de şey yapmaya karar verdim.
Bugüne kadarki çıkardığım özetleri böyle okuyacağım. Bir tekrar edeceğim. Hani boş boş durmasın özetlerim en azından. Onları düzenleyeceğim. Biraz onları okuyacağım. Yani onları okuyayım diyorum. Sonrasında YouTube'da birazcık videolar izleyip günü kapatırım. Ee, şimdi biraz özetleri okuyalım o zaman. Evet, özetlerimi ayarladım. Hatta dosyayı da düzgün bir şekilde koydum. Hatta birazcık size bahsetmek istiyorum. Ee, biraz size göstermek istiyorum özet düzenimle ilgili. Şimdi şöyle, e, okul sınavı olduğu zaman, mesela bir konu olduğu zaman ben e, şu şekilde notlar alıyorum. A dört kağıdına böyle notlarımı yazıyordum. Mesela buna fotosentez, fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonu, ışıktan bağımsız, bunları yazmışım. Böyle bu şekilde yazıyorum. Çok minik böyle hani direkt hani hocanın böyle direkt konunun özetlerini yapmak çok yararlı oluyor. Böyle kağıdı direkt kısa kısa yazıyorsun ama gerçekten akılda kalıcı oluyor. Sonra burada oksijenli solunum, oksijensiz solunum var. Böyle renkli renkli e, kağıtlara yazmanın gerçekten ben yararını gördüm. Yani renk, ben kalemlerde hani renkli kalemler kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Dikkat çekiyor çünkü. Sonra bana şey çok soruldu. Bu on birinci sınıf biyolojisinde çok fazla şey var yani böyle kelimeler falan var yani. Ya da mesela popülasyon, klimaks, ekoton. Bunlar aslında ekoloji, ekosistem konusu ama biz on birinci sınıfta bunu da işlemiştik. Sınavımıza çıkmıştı okul sınavımızda. Ben mesela şey yapmıştım. Parazitizmi yazmışım. Arkasına şöyle not almışım. Mesela demişim ki canlılardan bir, biri yarar görürken diğeri zarar görür. Ondan sonra e, baskın tür. Arkasına yazmışım işte. E, komünite içinde sayı ve faaliyet bakımından göze çarpan tür. Hani böyle e, önce isimlerini yazıyorsunuz. Sonra arkalarına da böyle açıklamalarını yazıyorsunuz. Aynı oyun gibi oluyor. Böyle karıştırıp kendime soruyordum ve gerçekten hafızada kalıcı oluyordu. Sonra e, bizim mesela edebiyat sınavımız maalesef olmak zorundaydık sayısal olsak bile müfredattan dolayı. Ben de mesela modernizm e, Türk sanatçılarını yazmışım. İşte toplumcuları yazmışım. E, millileri falan böyle minik minik kağıtlara yazdım. Yani böyle bakıp böyle kendime soruyordum. Öyle çok pratik oluyordu o yüzden. Hani size de önerebilirim böyle minik minik kağıtlara yazmanızı. E, niye atmadım bunları? Hani bulunsun dedim çünkü e, böyle ara sıra okuyorum özetleri. Hani tekrardan tazeliyorum bilgimi unutmamak için. Ve çok yararlı oluyor. Özellikle üniversite sınavı zamanında e, hani iki üç gün kala büyük bir ihtimalle ders çalışmayı bırakmış olurum. Sadece bu çıkardığım özetleri okuyor olurum. Sonra mesela büyükleri var.
Burada ise Hund kuralı, Poile ilkesi, e, periyodik özellikler. Mesela burada da felsefe var. Hristiyan felsefesi. Burada e, hormonlar var. Folikül uyarıcı hormon, tiroid uyarıcı hormon. Böyle hormonları falan yazmışım. E, bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış arası Türk hikayeciliği. Böyle kağıtları yazmak bence gerçekten çok yararlı oluyor. Hani normal bir deftere tutmaktansa mesela böyle çok pratik oluyor. Gerçi şu an tuttuğum defter de var. Ama bunları böyle daha çok şey e, okuldayken daha iyi oluyor. Hani hoca konuyu anlatıyor. Konuyu anlattıktan sonra çıkarıyorsun. Ama kullandığım defter ise tam böyle Instagram'da e, o kaydetmelik notlar var ya, onları bir defter almak. Eğer mesela sizde gerçi şu an okul yok ama konu çalışıyorsanız konuyu çalıştıktan sonra bence mutlaka aklınızda kalanları bir A dört kağıdına ya da böyle kağıtlara dökün. İleride o kağıtları okuyun böyle ara sıra. Hani her hafta olmasa bile en azından iki haftada bir aslında tekrarlasanız hani unutmamış da olacaksınız. Böyle bilginizi tazelemiş olacaksınız diye düşünüyorum. Benim e, size özetler konusunda vereceğim tavsiyeler bu kadardı şimdilik. E, video da burada bitiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.